Aydın.
Her yağışta muhtarım zaten burada karşılaşıyor.
Yağmur kesiyor. Vereyim lan.
Hep böyle mi oluyor? Hep akşam
Böyle. Fazla, fazla bir şeyimiz yok.
Biraz olmadığı için genel itibariyle evler boşluğu var. Onun da büyük avantajı var. Çoğu kişi ikinci evi de var.
Şimdi bu yeni yapılan evleri de su basmanını başkanım bir buçuk metreye çıkardı. Eskiden eskiden elli santimdi. Cetvelle gelip ölçüyorlardı.
Daha önce bu şiddette olmuş mu?
Oradan araçlara biniyoruz. Araçlar geliyor arkadan. Buradan arabaya geliyor. Evet. Tamamdır.
İşletme sahibi şimdi. Arkadaşlarımız gelecek bir zarar ziyanın tespitiyle ilgili bir bakacaklar inşallah. Allah beterinden saklasın. Can kaybı olmaması en büyük beterimiz. Dolayısıyla diğer konuları takip ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şu an e, Karayel'den basan rüzgardan dolayı, denizden fazla dalga basmasından dolayı e, buraya su bastı. Derenin yükselmesinden kaynaklı bir durumumuz yok efendim. Denizden, denizden. Tamam, denizden.
Şu an şöyle gördüğünüz gibi efendim. Projemiz hazır efendim. Sadece ihale yapılması gerekiyor.
Burada kesinlikle bakın Sayın Kaymakamım, ben
Geçti. Şu bitirsin bir de dinleyeceğiz.
Dolayısıyla bakın başta e, sen e, Samsun
Ya ben Bakan Bey'e ileteyim, bir daha baktırayım.
Projemiz böyle olursa bizim ağzımız korona olursa, Poyraz meyili olursa bizim suyumuz da burada rahat akar, içeriye denize girmez, hiçbir problem yaşanmaz.
Hacer,
Buyurun.
olur olmaz demek teknik bir şey ama Bakan Bey'e ileteyim.
Tamam.
Projeye talimat versin, teknik elemanlar bir daha baksınlar. Bu anlamda da sizi dinlesinler. Hani teknik olarak sizin dediğiniz daha doğruysa onu yaparlar.
Çünkü valim bu işi yaşayan biziz.
Tabii tabii aynen öyle.
Ya biliyorsunuz zaten.
Ben takip ederim inşallah.
Kayıtlı efendim. Ee, yaklaşık evet, iki bin kayıtlı efendim.
Kangal değil mi?
Yaşayan durmaz Sayın Valim. İki bin burada efendim. Kayıtlı Antalya yaşayanlar var.
Şehir Ankara Ovada.
Geldik bir bakalım. Hoş bulduk. Daha önce de oldu.
Evet, geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. İşte burası bu bahsettiğimiz dere basınca buraları.
Tek şansımız başkanım dere suyunun yüksek olması. Yoksa Ağva'da veya bir tahribat yaşanabilir.
İşte evet. Tamamen şeyden kaynaklı. Rüzgarın denizin basmasıyla alakalı.
Buraya bir dalga kıran, dalga kıran.
Arkadaşlar mantığı anladınız mı?
Sayın Valim, ben anladım. Esnafımızın dediği şu, oraya bir dalga kıran istiyorlar, uzatılmasını istiyorlar. L şeklinde e, ekstra bir dalga kıran istiyorlar. Benim anladığım o. Yayınlarımızda da söyledik, duyurmaya çalıştık.
Mendireklerin uzaması.
Şu an dere denize karışacağına deniz dereye karışıyor.
Tabii.
Benim gördüğüm o.
Rüzgardan dolayı basıyor.
Evet.
Ulaştırma Haberleşme Bakanımıza da teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız kendisine arz ettiğinde normalde kendisinin işi olmamasına rağmen böyle bir şey E, yapacağını talimatlandırmış.
Hı hı.
iki bin yirmi dört yatırım programına da alıyorlar. İnşallah iki bin yirmi dört yatırım programında bu yapıldığında bu ve buna benzer afetlerde zararımız daha da azalacak.
Hı hı.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Geçelim Sayın Valim.
Sağ olun başkanım.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Oradan geçiş var mı?
Bu orada kapalı.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Sayın Valimiz geçmiş olsun dileklerini iletiyor arkadaşlar.
Buralı mısınız, ziyaretçi misiniz? Sık sık olur mu böyle? Şey?
Yok. Bayağıdır yok başkanım.
Bayağı da derken Sayın bu seferki
Her sene oluyor
Çok büyük başkanım. doksan beştekinden büyük. doksan beştekinden büyük.
Bir burada bir de oradan iki
iki tane mamuzla ilgili. Eğer o mamuz deniz girişini dereye baskıyı azaltamazsak bu risk her zaman için
evet. Var. Orada da aslında D S İ'nin dediğinde de bir mamuz var.
Açmasıyla birlikte aslında yağış bir yandan etkili oluyor. Bir yandan dere taşlı işletmelerde büyük hasar var. Tabii İstanbul genelinde yağmur hala etkisini gösteriyor. Son durumu da öğrenelim. İstanbul Valisi Sayın Davut Gül bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İstanbul geneline baktığımızda şu an durum nedir? Ortalama kaç ev ve iş yeri su bastı?
otuz dokuz ilçemizin tamamında yağış var. Fırtına. Bunun en az yağış düşen yerler son yirmi dört saat içerisinde yaklaşık metrekare on beş kilo. En çok olan yerlerde de yüz kilo civarında. Yine fırtına da saatlik kilometre ile yüz on kilometre arasında değişiyor. Bugün Şişli'de daha var. Şile'de. Kaymakamımız Şile Belediye Başkanımızla birlikte zarar gören işletmelere uğradı. Burada olan olay şu: dereler kendi yatağından akar denize dökülüyor ve şiddetli fırtına dolayısıyla denize dökülmesi gereken dereler geriye doğru çekiyor. Dolayısıyla Bundan dolayı da derede taşma meydana geliyor. Derelerin etrafındaki irili ufaklı restoranlar başta olmak üzere iş yerleri, evler bu anlamda zarar görüyor. Herhangi bir can kaybımız yok. yüz on ikiye gelen ihbarlara baktığımızda mükerrer ihbarlar olduğunu görüyoruz. İşte irili ufaklı ihbarlar olduğunu görüyoruz ama genel itibariyle İstanbul genelinde iki yüz elli civarında su baskını ihbarı var. Herhangi bir can kaybımız yok, yaralımız yok. Zarar tespitlerini, hasar tespitlerini yağışın durmasıyla birlikte yarından itibaren ivedi şekilde AFAD'ın koordinesiyle yapıyoruz.
Okullar da tatil bir yandan.
Okullar Şile'de tatil. Diğer yerlerde okulları tatil edecek herhangi bir durum söz konusu değil. Akşam saatlerinde yağışın ve fırtınanın azalacağını tahmin ediyor meteorolojik uyarılarda onu görüyoruz. Farklı bir gelişme olursa farklı tedbirler alacağız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İstanbul Valisi Sayın Davut Gül bizlerle birlikteydi. Hemen şöyle son durumu da ekranlarınıza getirmeye devam edelim. Yağış hala Şile'de etkili olmaya devam ediyor. Akşam saatlerine.
Ve bu alanda o şekilde su bastı Sayın Valim, değil mi?
Evet, yani
Evet, Sayın Valim, dalga boyu oldu.
evet, bu azalmış hali. Dalgaların olduğu çok metrelik teknelerden beş tanesinin zarar gördüğünü, battığını düşünebileceğimiz, görebileceğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Burada dalga daha zarar veriyor. İnşallah şöyle bir iki saat içerisinde fırtına azaldıktan sonra gerekli tedbirleri almaya devam edecek.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Biz teşekkür ederiz. Belediye başkanımızın çok büyük gayreti var. Milli ekibi alandayız. Kaymakamımızın çok büyük gayreti var. Kamu kurum ve kuruluşları alandayız. Yapılabilecek ne varsa yapmaya gayret ediyoruz. Vatandaşlarımız hayatını normalleştirmek için herkes elinden geleni yapıyor.
Akşam saatlerine kadar da yirmi ikiye kadar devam ettiğini söylemiştiniz açıklamalarınızda.
Evet, yani yirmi ikiden sonra normalleşecek. Giderek de azaldığını görüyoruz.
Teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İstanbul Valisi.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Halkın olduğu
Dediğimiz
Vallahi
Yok.
Dalga kıran yaptım. T S I'nin görevi.
Abi geçmiş olsun.
T S I'nin görevi dalga
Evet Sayın Valim.
T S I ama Tarım Bakanlığı'na bakanlığa farklı bölge ortaya çıkartıyor. Orada
Tamam ben çağırıyorum. İtfaiye noktası, itfaiye noktasını yapıyorum. İlk tarafı itfaiye noktasına götürüyorum.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Selamünaleyküm, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Belediyemizin de
Şimdi biz hasar tespiti yapacağız. Sayın Valimiz de burada. Sayın Valim, İSKİ'ye buranın yazıları yazıldı. Altyapı ile ilgili. Altyapıdan kaynak. Soner nerede?
Evet, burada normalde pek burada bir şey yok.
Soner. Yani Büyükşehir'in biz belediye olarak yazısını yazdık. Burayla ilgili bir çalışma yapması gerekiyor. Muhtarın da bilgisinde, muhtar da biliyor. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey değil. İSKİ'nin altyapı ile ilgili o çalışmayı burada tamamlaması gerekiyor.
Biz de bildirelim.
Ama biz yazıyı yazdık.
Çok geçmiş olsun. Biz de bildirelim.
Burada eksikleri Sayın Valimizin de talimatıyla.
Ben bir not haline getiriyorum. Ben genel sekreteri göstereyim.
Evet. Soner nerede? Soner. Evet arkadaşlar, kolay geçmiş olsun.
Hoş geldin. Hoş geldin başkanım.
Evet arkadaşlar.
Allah kolaylık versin. Ulaştırma Bakanlığı gelecek. Sizi bir dinleyeceğiz.
Devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz.
Normalde bunun altında bu şey boşluktan çöker.
Tabii tabii yine biz oradan Yok, çökmez Sayın Valim.
Şimdiye kadar çökmez.
Şimdiye kadar çökmez Sayın Valim. Çok
Benim şu
Şu bu sırada komple oteller var Sayın Valim. Bu şekilde yüksek şu anda. Böyle gidiyor. Burada şükür ki denizden burada basamıyor. Yani şu an deniz kabul ediyor.
Buradan evet.
Şöyle
Benim de, burası akıyor işte. Dere aktığı için.
Şöyle geçebiliriz.
on beş yapalım.
Şey.